Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki parmaklıyoruz. Neyi parmaklıyoruz? Tabii ki anahtarlıkları. Bunları gösterdiği zaman Spotify'da şarkısı çalıyor. Sen kırmızıydı değil mi? Evet, önce işaret parmağını alayım. Ba- baş parmağınla mı yapacaksın? İşaret parmak. <laughs> Parmakları karıştırdı. Şöyle bir boyayalım. Şimdi bir tanesini parmakla. Bu bir. Bir daha boyayalım. Öbürküsünü de parmakla. Bunu ben yıkayayım. Şimdi kameraman yer değiştirsin. Siyah kırmızı. Parmakla. Çok boya geldi.
Az.
Heh, şöyle oldu. Hı. Şimdi. Uğur Taki Tattoo'ya gelin. Göster bunu da. Şimdi bunu kurutacağız. Sonra vernik süreceğiz. Ondan sonra kurumaya başlayacak. Ondan sonra kullanacaklar. Uğur Taki Tattoo'ya gelin. Anahtarlıkları parmaklayalım.